İnsanoğlu nerede olursa olsun bir nimetle karşılaştığı zaman, bir insandan bir nimete mazhar olduğu zaman ona teşekkür etmesi o kişi için bir görev gibidir, değil mi? Teşekkür etmediği zaman ne derler ya, bu kadar nimet verildi buna, bu kadar bu kişiye iyilik yapıldı, bir teşekkür dahi yapmadı. Böyle bir şey olabilir mi derler bunu. Bu biz ise Allah Azze ve Celle'nin bir değil sayılamayacak kadar nimetleriyle donatılmışız. Ve böyle nimetlerin içinde Allah Azze ve Celle'ye şükretme babında yapmamız gereken farzları yaptıktan sonra, ondan sonra teşekkür babında, şükür babında nafileleri ihmal etmemiz, virdleri ihmal etmemiz, zikirleri ihmal etmemiz, Allah Azze ve Celle'nin hoşuna giden her şeyi ihmal etmemiz bizim için bir vefasızlık olur. Nauzubillah. Bu nankörlük olur nauzubillah. Çünkü bunları yaparsak şükür mahiyetine girecektir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem geceleyin o kadar namaz kılıyor ki ayakları şişiyor. Hazreti Ayşe validemiz diyor, ya Resulallah, senin geçmiş gelecek bütün günahların affolunduğu halde sen niye bu kadar kendine eziyet ediyorsun? Geceleyin hiç uyumadan bu şekilde sabaha kadar ibadet ediyorsun diyor, diye soruyor. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki ben şükreden bir kul olmayayım mı? Yani ibadet etmek bir teşekkür şeklidir. Allah Azze ve Celle'ye şükretmektir. Sadece yirmi dört saat teşekkür ettim, şükrederim, Allah'a şükürler olsun, elhamdülillah demek değildir yani. Onu fiillere dönüştürmek lazım. Sadece dil ile olmaz. Azalar da teşekkür etmesi gerekir. Dil teşekkür etti, tamam, o kendi görevini yaptı. El görevini yapmalı, baş görevini yapmalı, ayak görevini yapmalı. Bunlar da teşekkür etmeli. Bu da o ibadetlerle oluyor, namazla oluyor, zikirle oluyor.